Merhaba arkadaşlar, Yeliz Hoca ile Fizik YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videoda grafik dönüşümlerinden bahsedeceğiz. Hız zamanı, konum zamanı, ivme zamanı, bunların hepsinin birbirine dönüşümlerinin nasıl olduğunu e, soru çözümüyle tekrar pekiştireceğiz. Hadi gelin başlayalım. Şimdi sorumuza ivme zaman grafiği verilen bir hareketli var. İlk hızı sıfır olan demiş. İlk hızı sıfırmış bu arkadaşın. Aracın hız zaman grafiğini istiyor. Şimdi hız zaman grafiğini çizersek. Şimdi hız zaman grafiğini çizerken ilk hızı sıfır diyorsa buradan başlayacağım hareketime. Şimdi ivme zamanda yön belirtilmez. E, yönden e, yön hakkında bir fikrimiz olmaz. Ne tarafa gideceğini bilemeyiz. İşte artı yönde mi eksi yönde mi bilemeyiz ama ilk hızı sıfır demiş ya. Biz bu tarafı artı yön olarak kabul ediyoruz ve e, artı yönde bir ivme uygulanıyor. Şimdi uygulanan bu ivmeye baktığımızda mesela burası A kadar olsun. Burası da eksi A kadar olsun. Şimdi bu ivmeyi uygularken şimdi ben buradan E, artı yönde benim hızlanmamı sağlayacak. Grafiğin ivmenin altında kalan alan size hızı verir. Yani burada A T kadar A T kadar bir hız kazanacak demektir. Hız kazanması bunun doğrusal sabit bir ivme olduğu için hızım sabit bir şekilde sürekli artacak belirli saniyede. Şimdi hızım burada T'ye kadar V, V oldu. Sonra gördüğünüz gibi ivme ters yönde. Yani bir cismi bu tarafa doğru çekmiş. Sonra bir anda bu tarafa doğru çekmiş. Şimdi ilk sen bunu bu tarafa doğru çektiğinde bunu hızlandırırsın, öyle değil mi? Bu tarafa doğru duran bir cismi bu tarafa doğru çektiğinde diyelim ki şu cisim bu burada duruyor. Sen bunu bir anda bu tarafa doğru çekmeye başladığında hızlanır. Sonra bir anda bu tarafa doğru çekersen hızlanan cisim önce yavaşlar. Çünkü bu tarafa gidiyordu, hızı vardı. Sen bu tarafa doğru çekerken yavaşlar. Çekmeye devam edersen bu sefer bu tarafa doğru hızlanmasını sağlarsın. Bakalım ne kadar bunu hızını azaltmış? Eksi A T kadar. Yani ne kadar hız verdiyse o kadar hızını azaltmış. Bu süreler ne? Burada T süre içerisinde iki T hızlanmasını sağladı. Hızını atıyorum V'ye getirdi. Hızlanmasını sağladı. Sonra tekrar hızını azaltmasını sağladı. Sonra ivmeyi kullanmaya devam etmiş. Ne kadar? Yine eksi A T kadar ivme kullanmış. Demek ki hızı eksi A T kadar hız değişimi sağlanması lazım. Var olan hızı şu anda sıfır. E, A T'ye biz V dediğimize göre ters yönde uygulandığı için ters yönde V olacak şekilde Hızlanacak. Eksi olmasının sebebi yönünün ters olduğu. Hatırlarsanız demiştik ki grafiğin altında olduğunda hız, biz buna yönünün farklı olduğunu söylüyoruz. Hız zaman grafiğinde yön böyle belirleniyordu. Şimdi buradan bunu yaptık. Demiş ki burada ivme yok. İvmenin olmaması demek var olan hızı varsa, yani net kuvvetin sıfır olduğunu gösterir. Net kuvvetin sıfır olması da hızı varsa sabit hızlı hareketine devam eder, duruyorsa durmaya devam eder. Burada hızı olduğuna göre sabit hızlı hareketine devam edecek. Ki biz burada üç T'ye gelmiştik. Ne kadar süre ivmesiz? dört T'ye kadar ivmesiz. Sonra şöyle uzatalım. Sonra ne yapmış? Artı yönde A T uygulamış. Yani artı yönde ivmelenmesini istemiş. Yani bu tarafa doğru gidiyordu ya. Bir anda arkadan çekmiş. E sen bu tarafa doğru giderken bir anda arkadan çekilirse ne olur? Hızın azalmaya başlamaz mı? Yavaşlarsın. Hızın zaten V'ydi. V kadar yavaşlatıyor. Çünkü A T'ye biz V dedik. V kadar yavaşlamanı istiyor. Demek ki beş T'ye burada geleceksin. Hızın sıfır olacak. İşte hız zaman grafiğini de böylece çizmiş oluyoruz. Gelelim diğer soruya. Elimizde hız zaman grafiği verilen bir hareketli var. Şimdi bu hız zaman grafiği verildiğinde, bunları da V eksi V diyelim. Hız zaman grafiği verildiğinde e, hareketlinin konum zaman ve ivme zaman grafiğini istemiş. Şimdi hız zamanda konum zamanına da geçiş yapabilirsin, ivme zamanına da geçiş yapabilirsin. Peki bu geçişi nasıl sağlıyoruz? Altında kalan alan bize konum zamanı verir. Eğimi de bize ivme zamanı verir. Yani altında kalan alanını bakar bulursanız konuma gitmiş olursunuz. Çünkü neden? X eşittir V T diye bir formülümüz vardı değil mi? V ile T'yi altında kalan alanı bulduğunuzda V ile T'yi çarpmış olursunuz. Bunu çarpmanız da size konumu vermenizi, konumu bulmanızı sağlar. Ama eğimini alırsanız V eşittir A T'den. Eğim ne demek? V'nin T'ye bölünmesi demek. Sen V'yi T'ye bölü-, bölersen ne olur? A'yı verir. İşte eğimini aldığında da bu sana ivme zamanı verir. Konum zamandan başlayalım. Önce konum zamana gidelim. Şimdi burada konum zamanında altında kalan alanı alacaktık ya. Şimdi sabit hızla gidiyorsun. Bir kere grafiğinin şeklinin nasıl olacağını da bilmen lazım. Sabit hızla gidiyorsan, sabit hızla gidiyorsan bu senin gitgide belirli bir yol alacağını gösterir, değil mi? Bir yol almalısın, düzgün almalısın. Çünkü sabit hızla gidiyorsun. Bu şu demek. Yani bir saniyede on metre yolu, yol alıyorsan ikinci saniyede yirmi alırsın. Üçüncü saniyede otuz alırsın. Çünkü hızın sabit. Ama hızını artırırsan bir saniyede on metre yol alırsan ikinci saniyede otuz alırsın. Üçüncü saniyede yetmiş alırsın. Gitgide değişir, artarak gider. İşte o zaman işler değişiyor, tamam mı? Onu da unutmayın. Ona göre karar veriyoruz. Sabit olduğu için e, zamanla belirli bir yol aldığı için doğrusal grafiğimizi çizdik. Şimdi burası tamam. Bu ne? T zamanda Aldığım yolum x kadar olsun, tamam mı? Şimdi bana demiş ki devamında bu kadar daha yol almış. Bak burası altında kalan alan V T. V T benim için x burada. Sonra yarısı kadar yol almışım. Yarısı kadar olduğunu nasıl anlıyorum? Bak burası V çarpı T üçgen olduğu için bölü iki altında kalan alan. Şimdi yarısı kadar değerinin artacağını biliyorum. Artı yönde ilerliyor çünkü grafiğin üstünde. Ama şunu da unutmamalıyım. Grafiğimin şekli nasıl olacak? Hızımı gitgide azaltıyorsam parabolik olmak zorunda. Düzse hızım doğrusal bir grafik çiziyorum. Eğer eğimliyse, eğimi varsa yani azalıyorsa ya da artıyorsa bu durumda da parabolik çizmeliyim. Arttığında ya da azaldığında neler çizeceğim sorular içerisinde göreceksiniz. Burada azaldığında ne yapacağımızı söyleyeyim. Azalıyorsa sen yol almaya devam edeceksin ama gitgide yavaş yavaş az az yol alacaksın. Yavaş yavaş daha az yol almak senin zamanı oynaman demek. Hatırlarsanız zamanı oynamak demek zamanı kucaklamak demekti. Böyle aldım. Ne kadar yukarı çıkmıştım, ne kadar değişmişti? V T bölü iki kadar eklendi. Yani x bölü iki kadar eklendi yoluma. O zaman bir yarım daha bir buçuk yapar. O da üç bölü iki x yapar. Şimdi burası da iki t. Tamam mı? Sonra hızım sıfırlanmış. Hızımı durdurmuşum. Sıfıra indirmişim. E, hızım sıfırsa hareket edebilir miyim arkadaşlar? Edemem. Olduğum yerde duruyorum. Ne kadar süre boyunca? T süre boyunca. üç T zaman geçti şimdiye kadar harekete başladığımdan itibaren. Sonra durmuşum. Bir anda ters yönde harekete başlamışım. Ters yönde harekete başlamam demek dönmem demek. Konum zaman grafiğinde dönmek neydi? Direkt aşağıya doğru hareket etmek dönmek demekti. Hız zaman grafiğinde de grafiğin üstü artı yönde, altı eksi yönde hareketti. Ama X T grafiğinde yani konum zaman grafiğinde yukarı doğru gidiyorsan artı yön, ters yönde gidiyorsan eksi yön demekti. O zaman ters yönde gitmem için aşağıya doğru çizeceğim. Yine artma ya da azalma söz konusu. Bu sefer hızlanıyorum. Hızlanıyorsam kimi kucaklaması lazım? Konumu kucaklaması lazım. Yani bu grafik aslında şöyle olacak. Ve gerçekten değeri de dikkat ederseniz V T bölü iki olduğu için yine x bölü iki yapar. Bunun olduğu yere kadar gelecek. dört T. Bunu e, x'i kucaklamasını anlamıyorsanız mesela şöyle yapabilirsiniz. Buraya bir tane şey çizin. Direkt x'i kucakladığını anlayabilirsiniz. Yani şöyle göstereyim. Direkt hemen bir tane koordinat çizin. Bu şekli taşıyayım buraya. Kimi kucaklamış oluyor x'e t yaptığınızda? Direkt devam etse x'i kucaklayacak. X'e dokunacak. O zaman e, hızlanma grafiği çizmiş oluyoruz. Daha fazla yol almış oluyor. Sonra hızını tekrar sıfır yapmış. Hızını tekrar sıfır yaparsan ne yaparsın? Olduğun yerde durursun.
beşte. Konum zamanı çizdik. Geliyoruz ivme zamanı. Şimdi ivme zaman grafiğinde nasıl yapacağız? A'ya T. İvme zamanı çizerken ivme hızlanmak ya da yavaşlamak demek. Bu cisim hızlanıyor mu, yavaşlıyor mu bunlara bakmamız lazım. Şimdi burada baktığımızda burada hızı sabit. Hızı sabit, hiç değişmemiş. İvmesi olabilir mi arkadaşlar bu durumda? İvmesi olamaz. Burada ivmesi hiç yok. Ne kadar süre boyunca? T süre boyunca. T süre boyunca hiç ivmesi yok. Sonra yavaşlamış, gördünüz mü? Bak buradaki eğimi alacaksınız arkadaşlar. Şu uzunluk V kadar, bu uzunluk T kadar. V bölü T sana ivmeyi verecek. O zaman ne yapacaksın? İvmen yavaşlaman için bak şimdi şunu da düşünmeyin, düşünmeniz lazım. Şimdi sen bu tarafa doğru gidiyorsun, tamam mı? Sabit hızla bu tarafa doğru giderken hızın yavaşlamışsa seni ne tarafa doğru çekmişlerdir? Yani buradasın, bu tarafa doğru çekiliyorsun normalde. Sabit hızla gidiyorsun. Bu tarafa doğru giderken yavaşlayabilmen için seni arkadan çekmeliler, öyle değil mi? Seni arkadan çekiyorlarsa eğer ters yönde hareketine ters yönde çekiliyorsundur. İvme eksidir değil mi hareketine göre? İşte o yüzden ivmemizi eksi çekeceğiz. Yani aşağıda olacak, hareketimize zıt olacak. Yavaşlamamız için hareketimize zıt olmalı, yoksa olmaz. A diyelim. Buna da iki T diyelim. Sonra yine duruyorum. Dururken zaten ivme olmaz. İvme neydi? Hız değişimiydi. Hızın artacak ya da azalacak. Başka çaren yok. Sonra tekrar aynı ivme söz konusu. Bak dikkat et. V T aynı kadar ama bak dikkat et. Şimdi sen burada devam ediyorsun. Bu tarafa doğru çekilmeye devam etmişsin ki şimdi bu tarafa doğru gidiyordun. Buradan bu tarafa doğru gidiyordun. Giderken seni bir anda bu tarafa doğru çektiler. Hızını sıfırlattılar. Hızın sıfırlandı. Durdun. Sonra bu tarafa doğru çekmeye devam etmiş olmalılar ki bu tarafa doğru hızlanasın. O zaman ivmen de senin yine aynı yönde olmalı. Tamam mı? Buna göre karar veriyorsun her şeyi. Yani cismin hareketini gözünde canlandır. Ne tarafa çekilmiştir, ne tarafa nasıl bir hareket yapılmıştır bunu düşün ki ona göre ivmeni çizebilesin. Sonra zaten hızın sıfır olmuş tekrar. O zaman ivmen yoktur. İvme zaman grafiğimizi de böyle çizebiliriz arkadaşlar. Gelelim üçüncü sorumuza. İvme zaman grafiği verilen hareketlinin hız zaman grafiği aşağıdakilerden hangileri olabilir demiş. Şimdi Elimde e, sıfırdan başlayan var, eksi V'den başlayan var, V'den başlayan var ve V'den başlayan var. Çünkü ivme zaman grafiği bize yönünü bildirmez. İşte neler olabileceğini bildirmez. Yani hareketliğin az önce fark ettiyseniz bir anda e, ters yöne dönmesine rağmen ivme hala aynı yönlü devam etti. Yani yönü ivme üzerinden çözemiyoruz. Onun hareketini gözümüzde canlandırmalıyız. Ne yaptığına karar vermeliyiz. Ona göre gidiyoruz. Şimdi ivme zaman verilmiş bak. Artı yönde bir ivme kullanılmış, eksi yönde bir ivme kullanılmış. Hız zaman grafiğini düşünelim. Bak şimdi buna baktığımda hızı sıfır olan bir arkadaş. Hızı sıfırmış. Durduğu yerden bir anda ivmelenmiş. Artı yönde çekilsem ben. Artı yönde beni bu tarafa doğru çekseler hızlanmaz mıyım? Hızlanırım. O zaman bu ivme bu işi görmüş olabilir. Sonra beni ben bu tarafa doğru çekilirken bir anda bu tarafa doğru çekseler, bu tarafa doğru giderken yavaşlamaz mıyım? Yavaşlarım. Yani ivmeyi bir bu tarafa kullandım, bir de bu tarafa kullandım. E, eşit miktarda kullandım. Bak burası A T kadar, burası da eksi A T kadar. Yani hızımı bir artırdım, bir azalttım. Bu olabilir mi? Olabilir. O zaman ben bunu kullanabilirim. Geliyorum buna. Eksi V. Hızım eksi V. Yani ben bu tarafa doğru giderken hızım bu yönde. Bana artı yönde bir ivme kullanıyorlar. Ben bu tarafa doğru giderken beni bu tarafa doğru çekerlerse ne olur, yavaşlamaz mıyım? Yavaşlarım. Al, bu da yavaşlamış. Burada yavaşladım. Sonra bu sefer de yavaşlattı, hızımı durdurdu. Sonra bu tarafa tekrar çekti. Ben şimdi bu tarafa V ile gidiyordum. Beni bu tarafa doğru çekti, durdurdu ya. Sonra bunu vazgeçti, bu tarafa doğru çekmeye devam etti. Aynı yönde tekrar hızlanmaz mıyım? Hızlanırım. O zaman işte bak eksi V'ydim. Hızımı sıfırlattı. Sonra tekrar aynı yönde hızımı artırdı. E yine aynı şey olmuş olmadı mı? Bunu da kullanabilirim. Geldim buna. Hızım V'ymiş. E, bu tarafa doğru gidiyormuşum. Bu tarafa doğru giderken artı yönde bir e, ivme kullanmış. Şimdi artı yönde kullandığında o zaman hızımın artması gerekmez mi? Gerekir. O zaman bu hızım artmamış, azalmış. Bu işe yarar mı o zaman? Bu benim işime yarar mı? Hayır, yaramaz. Hızım artmadığı için bunu kullanamam. Yani hızımın azalması lazım. Ters yönde kullanılmalı. Bu artı yönde bir yavaşlama söz konusu. Yani ben bu tarafa giderken beni ters yönden, eksiden çekmeliydi. Ama bu artıdan çektiğini söylüyor. O yüzden bunu kullanamam. Hızlanması gerekirdi. Buna bakıyorum. V ile başladığımda o zaman ben bu tarafa doğru giderken artı yönde bir ivme kullanıldığında hızlanmam lazım. Gerçekten hızlanmış mıyım? Hızlanmışım. Sonra ters yönde bir ivme kullanılmış. Yani beni ters yönde çekmişler. O zaman hızım azalmalı mı? Azalmalı. E burada da hızım azalmış. E o zaman ben bunu kullanabilirim. Bu da olur. O zaman bir, iki ve dört numaralı görselleri kullanabilirim. Grafiklerim bunlar işe yarayabilir arkadaşlar.
Geldim diğer soruma. Konum zaman grafiği verilen aracın e, ilk hızı artı V'dir. Hız zaman ve ivme zaman grafiklerini vermiş. Yani konum zamandan hız zamana, hız zamandan ivme zamana geçeceğiz. Sırası böyle bunların. Gelin çizelim. X kadar olsun bunlar da. Bu da eksi x kadar olsun. Ben buradan konum zamandan hız zamana geçiş yapacağım. Konumdan ivmeye geçemezsiniz. Konumdan önce hız zamana, sonra ivme zamana geçebilirsiniz. Bu da önemli bir ayrıntı. Şimdi bak. Buraya baktığınızda bu parabolik. Devam ettirsek kimi kucaklayacak? Zamanı kucaklayacak. O zaman şu kısımda bir yavaşlama söz konusu. Hızı artı V'ymiş ya. Artı V ile başlamış hareketine. O zaman V ile başladım hayatıma, artı V ile. Ben burada zamanı oynamışım, yani yavaşlamışım. Ne kadar? İşte burada önce konum zamanını da bir yorumlayalım. Bak şimdi. Ben bir yol almışım. Sonra o yolumdan geri dönmüşüm. Devam etmişim, devam etmişim. Sonra tekrar dönmüşüm. Neydi konum zamanda? Yukarı doğru gidiyorsan artı yön, aşağıya doğru gidiyorsan eksi yöndü. Burada yukarı doğru gittim. Burada aşağıya döndüğüme göre eksiye döndüm. Devam ettim. Buradan da artıya doğru gittim. Yani döndüğüm iki nokta var. Birisi T anı, diğeri üç T anı. Ben şimdi buradan hızımı sıfırlamalıyım ki hızım sıfır olsun ki dönebileyim, öyle değil mi? Bak burada hızımı sıfırladım. Artı V'den başladım hızıma. Hızımı sıfırladım. Sonra olduğum yerde ters yöne dönmem için grafiğin altına inmem lazım hız zaman grafiğinde. Grafiğin altına indim. Ne kadar? Ya yine dikkat edin, burada da hızlanma söz konusu. Bak buraya şöyle çiziyorduk, hatırlayın. Böyle kime denk geliyor? Yine konumu kucaklıyor. O zaman hızlanmışım demektir. Hızlanabilmem de yine eksi V'ye kadar aynı parabolik olduğu için şuraya T diyelim, buraya iki T diyelim. Eksi V'ye geldim. Sonra yavaşlamışım. Bak bu yavaşlaman kime değiyor? Ucu zamana değiyor. O zaman sen yavaşlamışsın demektir. Ne kadar yavaşladım? Yine buraya kadar yavaşladım. Sonra hızlanmışım. Ben bunu böyle devam ettirsem kime değer? Konuma değer. Hızlanmışım ama olduğum yerde dönmüşüm. Yani grafiğin üstüne çıkmam lazım döndüğümü gösterebilmek için hız zamanda. Burası da üç T ve dört T arkadaşlar. Şimdi ivme zamanı çizelim.
Şimdi ivme zamanı çizerken bu hareketli ne yaptı? Bak hızı e, artı V'ymiş. Yani bu tarafa doğru gidiyormuş. Sonra yavaşlamış. Hızını yavaşlatmış, sıfırlatmış ve ters yönde hızlanmış. Yani bu tarafa doğru giderken bunu bu tarafa doğru çekmişler. Bu tarafa doğru bir ivme uygulanmış. Sonra hızını sıfırlatmışlar, çekmeye devam etmişler ki bu tarafa doğru gitmiş. Zaten şundan da düşünebilirsiniz. Hani aynı yön ya. Aynı yöne eğim olduğuna göre ivme de aynı tarafta olacak. Hızım artı yönde olduğuna göre, beni ters yönde çektiklerine göre ivmem ne tarafta olacak? Ters yönde olacak. Ne kadar süre boyunca? T ve iki T boyunca. Eksi A diyelim burada. Şöyle göstereyim. Şimdi T ve iki T zamanlarında bunu uyguladım. Sonra burada hızım V iken, yani ben şu tarafa doğru giderken, bu tarafa doğru giderken beni bu tarafa doğru çekmeliler ki ters yönde yavaşlayayım. Yani bu tarafa doğru giderken yavaşlayayım. Bu tarafa doğru çektiler beni. Bu sefer artı yönde ivme uygulandı. Hızımı sıfırlattılar. Şimdi bu tarafa doğru gidiyordum. Çekti çekti durdurdu. Sonra bu tarafa çekmeye devam edince beraber bu tarafa doğru hızlandı. O zaman aynı yönde ivme ki eğimleri aynı ikisinin de. O zaman diğer ivmem de artı yönde iki zaman aralığında uygulanmış olmalı. üç T ve dört T diyelim. Peki bu ivme ne? Bu ivme de yine e, artı A yönünde. Çünkü diğeriyle aynı. Neden aynı diye düşünüyorum. Eksi V ve V kadar. Yani bu A ise bu da eksi A kadar. Eğimleri aynı olduğundan eğimine baktığımda V bölü T. Yine bunun eğimine baktığımda V bölü T. Yine bu da V bölü T. Bu da V bölü T. Yani şu eğimlere bakıyoruz. Tamam mı? İvme zaman grafiğini de çizmiş olduk. Geçelim son sorumuza. Konum zaman grafiği verilen hareketlinin yine hız zaman ve ivme zamanını istiyor. Konumdan hıza, hızdan ivmeye geçiyorduk hatırlarsak. Hadi tekrar yapalım. Hız zaman grafiğini çizelim önce. Şimdi şuna bir bakalım, yorumlayalım. Yani bu hareketle nasıl bir hareket yapmış buna bir bakalım. Şimdi bu dikkat ederseniz belirli bir konumdan, buraya x buraya iki x diyelim. Belirli bir konumdan başlamış, aşağıya doğru hızını sıfır konumuna getirmiş. Yani e, bulunduğu konumu sıfıra getirmiş T sürede. Sonra tekrar x'e gitmiş. Yani burada bir dönüş yaşamış. Dönmüş, x'e gitmiş. Sonra iki x'e gitmiş. Sonra buradan tekrar dönmüş. Kendini x'e getirmiş. O zaman dikkat ederseniz bu hareketli bir x'ten sıfıra, sıfırdan iki x'e, sonra tekrar x'e geliyor. Bulunduğu konuma tekrar geliyor. Ama hızları nasıl? Parabolik olduğuna göre burada sabit hız yok. Hep e, Ya hızlanan ya azalan. Bunlara nasıl karar veriyorduk? Kimi kucakladığına bakıyorduk. Mesela bu hareketlinin kimi kucakladığını anlayamıyorsanız direkt böyle çizin. Sonra bu hareketliği bu başlangıç noktasına getirin. Şeklini bir daha yapın. Aynısını bir daha yapın. Yaptığınızda bunu devam ettirseniz kimi kucaklayacak? Zamanı. O zaman zamanı oynamış. Yani yavaşlamış diyeceğiz. Tamam mı? Şimdi ben bunun yavaşlayabilmesi için ne olması lazım? Eksi yönde gidiyor. Eksi yönde yavaşlayabilmesi için bir hızının olması lazım. Eksi V kadar hızı olsun. Eksi yönde hareket etsin ve yavaşlasın. Yavaşladı, olduğu yerden döndüğüne göre hızını sıfıra getirmiş olmalı. Dönmesi için de hız zaman grafiğinde grafiğin üstüne çıkartıyorduk. Şimdi bunun hangi tarafa doğru hareket ettiğine bakalım. Zaten şuraya bir koordinat çekerseniz bunun da konumu kucakladığını görebilirsiniz. Yani konum kucaklamak ne demekti? Hızlanmaktı. O zaman hızlandım. Ne kadar? Yine t sürede x'e gelebildiğime göre ben hızımı eksi v dediğime göre ilkine buraya da v diyeceğim. Sonra yine yavaşlama söz konusu. Bak yine zamanı kucaklamış. Yavaşlayabilmem için artı yönde gidiyorum hala. Yukarı gittiğim için artı yönde yavaşlamam lazım. O zaman buraya geldim. Sonra döndüm. Döndüm ve eksi yönde gidiyorum. Aşağıya gittiğim an konum zamanda eksi yönde gidiyorum demek. Aşağıya doğru gidiyorum. Ve yine bir artımı çizersem konumu kucaklıyorum, yani hızlanıyorum. Yine eski noktama geldim. Şu noktalar, işte burası t ise burası iki t, burası üç t, burası da dört t. Nasıl olduğunu görebiliriz. Hız zamanı belirledik. Gelelim ivme zamanı. Şimdi ivme zamanda ben eksi yöndeyim. Eksi yönde giderken yani sola doğru gidiyorum. Tamam mı? Yönüm eksi. Bu tarafa doğru giderken, bu tarafa doğru giderken benim yavaşlayabilmem için artı yönde çekilmeliyim. Hatta beni ben bu tarafa doğru giderken çekmeliler, durdurmalılar. Sonra bu tarafa doğru tekrar çekmeliler ki hızlanabileyim. O zaman iki zaman aralığında aynı ivme aynı yönde uygulanmış. Ters yöne uygulanması için de artı yön olmak zorunda o. T sürede ve iki T sürede A ivmesi uygulanmış olsun. Sonra ben artı yönde giderken, yani bu tarafa doğru giderken bir anda yavaşlıyorum. Yavaşlayabilmem için ivmemin ters yönde olması lazım. Beni durduracak. Sonra da ters yönde hızlandıracak. E bu sefer de iki süre boyunca ivme ne tarafa? Aşağıya doğru uygulanmış olmalı. Bu da ne kadar? Eksi A olmalı. Neden aynı? Çünkü yine V'ye V, eğimleri aynı. V bölü T geliyor. İvme zaman grafiğimi de böyle çiziyorum. Evet arkadaşlar, dönüşüm videoları e, çok zor değil aslında. Sadece grafikleri okumak, birbirine dönüştürürken hangi yolu izleyeceğinizi bilmek önemli. Bunlar da işte çok zor olmadan biraz pratik yaparak, biraz yardım alarak, bol soru çözerek yapabileceğiniz ve sonunda artık hani hiç sıkıntı yaşamayacağınız e, çeşitlerdir. Aslında şöyle düşünün, grafik soruları üzerinde cevapları olan sorulardır ve çok basit olan sorulardır. O yüzden aslında sizi başta çok zorlayacakmış gibi görünüp aslında üzerinde cevabı taşıyan sorulardır. İnşallah halledebilmişizdir diye düşünüyorum. Yine yeni videolar yüklenmeye devam edecek. Bunları takip edebilmek için de kanala abone olmayı ve yorumlarınızı aşağıya bırakmayı unutmayın. Görüşmek üzere, kolay gelsin.